Başladık. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Yönetmene çay. Yok söylemiyorum. <laughs> Tamam tamam baştan baştan. <laughs> Çikolata reklamı gibi simit reklamı çekmeyin yani lütfen. Merhaba. Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun. Ben şu güzel bir şey buldum. Ben bir diyeyim. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Bunları arada koyun diye yapıyorum. Yoksa şey değil yani. Ya bazen konuşurken onu söylenmez dedi. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Bunlar yani orayı doldurur yani izleyici. Ne katliam yapıldı ya? Aynen öyle. Aynen öyle. Ele geçirip Matrix'i mi yaşayacağız? Abi bir durdursana.
Bunu niye başkana taşıtıyorsun?
Alamadım elimden. Tut. Taşıdık ya, tamam tamam Doğukan. Bu fanus ve şey gördüğüm zaman hep Şampiyonlar Ligi'nin çekimi geliyor aklıma. Böyle toplar olurdu filan.
İyi günler, hoş geldiniz. Bugün bana katıldığınız için çok mutluyum. Şimdi sizin de benimle birlikte resim yapabilmeniz için kullanacağım renkleri ekrandan akıtacağım.
Benim gibi bir YouTuber da bulamazsınız yani. Yani o da kalitemizi bir yere e, not edersiniz diye umuyorum.
Düşer.
Onlar artık ne yapılıyordu bu şeyde kurguda? Fixliyor mu ne? Yok, fixliyor mu dedim.
Tiksleme tiksleme hiç duymadım başkanım.
Bir şey yapılıyordu ya, ya bu arka plana.
Keyli.
Keyli ha keyli. Ya ben elimden gelse noktalama işareti kullanmayıp büyük küçük harf uyumuna dikkat etmeyecek bir insanım. Ama elimden gelmiyor. Lan Reha Muhtar gibi hissettim şu an.
Geçtiğimiz hafta Ay'a ilk ayak basan, uzay gemisi ayak basmaz, <laughs> astronot ayak basar. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında uzaya <laughs> Firkete deyince aklıma e, böyle bozulmuş, e, silolarda kalmış buğday tanesi geliyor. Siloda. Buğdayların konulduğu böyle büyük yapılar. Çünkü o firketedir yani, böyle firik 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 yaparsın. Ben kelimelerle oynamayı çok severim ya. Biz de bu videoda öğrendik bunları. İzleyin. Hmm, tamam oldu. Aynen öyle. Yakarım buraya. Yakarım bilirsin. Arkadaşlar bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için hem eğlendirici hem bilgilendirici bir e, video olmuştur. Lütfen kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, abone olmayı, sesimize güç katmayı ve bizim için en değerlisi lütfen yorum bırakarak düşüncelerinizi de bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik o zaman hoşça kalın.